Kapalı zaten orası. İn bak ama altına sıçış bu telefonu ya. Ya in arabadan in de bak arabadan inecek in bak. Burası kapalı.
Tam uzatmayın ya.
Bunu da sen
Tam uzatmayın, uzatmayın ya. Devam. Kardeş devam ya. Bin arabana bin. Ekol bin arabana babacığım bin. Ekol devam et kardeşim. Devam et abi. Efendim herkese selamlar. Günlerdir kayıtta değiliz. İşte memleketin hali. Sabahın kör vaktinde insanlar gerim gerim. O büyük kamyon yolda geri geri gelirken diğer sağ taraftaki kamyonete biraz böyle bir dokundurdu. Ben de korna ile uyarıda bulundum. Hani daha fazla bir hasar olmasın diye. Duymadı tabii kornamı. Ondan sonra içeriden sağ taraftaki kamyonetin sahibi çıktı ve geri kalanını da izlediniz zaten. Bir gerilim hali var vallahi insanlarda. Herkes bir miktar gergin. Günlerdir neden yokuz onu da hemen affınıza sığınarak söyleyeyim. Motosiklete tabii ki biniyor muyuz? Arada biniyoruz. Mesaimiz el verdikçe. Abi şerit var. Mesaimiz el verdikçe motosiklete biniyoruz ama kayıt yapmak ya da yeni bölümler hazırlamak için enerjim yoktu. Zaten malumunuz bu işi biliyorsunuz. Hobi amaçlı yapıyorum. Bir işim var. Eğlenmek ve öğrenmek maksatlı başladığım bir yolculuktu. Ama memleketin hali ortada gördüğünüz üzere. Gerilim had safhada vallahi. İş güç koşturması, sonra geçtiğimiz Mart ayı hava şartlarının getirisiyle valiliğin yasaklamaları, hafta sonu izin günümüze denk gelen yasaklar nedeniyle birkaç hafta ayrı kaldık. Bir ayı geçti hatta.
Rumeli Feneri'ne doğru gelirken size yolda ben de dahil olmak üzere birçok insanın mutsuzluğundan bahsetmiştim. Tabii ki yaşam şartlarının her geçen gün zorlaşması, alım gücümüzün düşmesi ve hayat kalitemizin gitgide kötüye doğru ilerleyişi maalesef mutsuzluk kaynağımız arasında yer alıyor. Araştırma şirketi Ipsos'ta Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği için bir araştırma yapıyor. Araştırmaya 20 farklı otomobil markasını Türkiye'nin tüm bölgelerinde yetkili satıcı olarak temsil eden 202 şirketin sahibi, ortağı ve profesyonel yöneticisi katılıyor. Araştırma sonucunda yetkili satıcıların %52'sinin bayiliğini yaptıkları markalardan memnun oldu. %23'lük bölümünün ise memnun olmadığı ortaya çıkıyor. Yetkili satıcıların %17'sinin otomotiv sektörünün bugünkü mevcut durumundan memnun olduğu, %41'lik bölümünün ise memnun olmadığı belirlenmiş araştırmaya göre. Yetkili satıcıların %26'sı sektörün daha iyi olacağını belirtirken %44'ü daha iyi olmayacağı kanısında. Araştırmaya göre yetkili satıcıların %75'i gelecekte aynı markayla devam etmeyi düşünürken %14'lük kesimse devam etme konusunda olumsuz görüş bildirmiş. Yetkili satıcıların %40'ı gelecek neslin sektörü karlı bulmadığını, mevcut durumu koruyup farklı sektörlere de yönelmeye sıcak baktığı ortaya çıkmış. Yetkili satıcıların %32'si sektörü karlı bulduklarını ve bu alanda yatırıma devam etmeyi planladıklarını, %21'i ise karlı bulunmakla birlikte yeni yatırıma sıcak bakmadıklarını aktarmış. Sadece %3'lük kesim sektörü karlı bulmadığını, sektörden ayrılıp farklı bir iş yapmayı düşündüğünü de belirtmiş. Yetkili satıcıların %24'ü online bayiliklerin Türkiye'de 5 yıl içinde yaygınlaşacağını düşünürken %42'si 5-10 yıl içinde, %26'sı 10 yıldan uzun bir süre içinde yer alacağını düşünüyor. Hayata geçeceğinden emin değilim diyenlerin oranı ise %7 efendim. Markalardan teklif ve destek gelmesi durumunda yetkili satıcıların %46'sı online bayiliği tercih edeceğini belirtirken tercih etmeyeceğini belirtenlerin oranı ise %23 olarak belirlenmiş. Yetkili satıcıların %82'si Türkiye'deki otomobil satışlarının gelecekte dünyaya oranla daha çok artacağını ancak sektör karlılığının ise daha düşük olacağını düşünüyor. Yetkili satıcıların %49'u karlılığın azalacağı yönünde görüş bildirirken, öngörürken %36'sı ise aynı kalacağını, %16'sı ise artacağını belirtmiş. Araştırmaya göre yetkili satıcıların büyük çoğunluğu dizel ve benzinli motorların ortalama 15 yıldan daha uzun bir sürede satıştan kalkacağını da düşünüyor. %7'lik bir kesimse geleneksel motorların satıştan hiç kalkmayacağı görüşünde. Yetkili satıcıların %23'ü internete bağlı sürüş teknolojilerinin Türkiye'de 5 yıl içinde yaygınlaşacağını düşünürken %33'ü 5-10 yıl içinde, %37'si ise 10 yıldan daha uzun bir süre içinde hayatta yer alacağı fikrini taşıyor. Yetkili satıcıların %11'i otonom araçların Türkiye'de 5 yıl içinde yer alacağını öngörüyor. %31'i 5-10 yıl içinde, %47'si ise 10 yıldan uzun bir süre içinde yer almasını beklediklerini aktarmışlar. Hayata geçeceğinden emin değilim diyenlerin oranı ise %11'miş efendim. Bugün <laughs> eski bölümleri izleyenler bilir. Böyle kendime biraz haftalık izin ödül sürüşü armağan ettim kendi kendime. Baktım kimsenin bana bir şey hediye ettiği yok. <laughs> Zaten tek başına sürüş yapmanın inanılmaz keyfini yaşıyorum. Bana çok güzel geliyor. Her ne kadar bilindik rotalar da olsa gittiğim yollar. Allah şu yolun güzelliği, biraz da baharın gelişiyle böyle yeşiller, çiçekler insanı böyle şehir hayatından biraz uzaklaştırdıkça ne yapıyor? Rahatlatıyor. Tabii döneceğimiz yine Kürkçü dükkanı efendim. Onu da unutmuyoruz. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer Kürkçü dükkanı. Kayıttayız. Değerli izleyenler, pandeminin başında malumunuz beklediğimiz birkaç marka motosiklet olsun, otomobil olsun, teknolojik ürün olsun Ülkemize gelmeyişiyle birlikte artık hayatımıza yeni bir kavram girdi. Çip krizi kavramı. Çip krizi üretimi 8 yıl geriye atmış. Çip krizi, yaşanan çip krizi üretim sektörünü 8 yıl geriye atıyor. Çip, tedarik ve ham madde gibi sorunlar Türkiye'nin otomotiv üretimini 8 yıl geriye götürdü diye bir haber okudum. Yılın ilk 3 ayında toplam üretim 302 bin olurken üretilen otomobil sayısı 166 bin adetle 2014 yılı seviyesinde gerçekleşiyor. Üretim az ve ihracat odaklı olunca vatandaş da fiyat olarak bir miktar daha uygun yerli otomobillerden alamamış. Mart ayında sadece 17.373 yerli otomobil iç pazarda satılmış. Sektör araştırmaya göre 8 yıl geriye gidiyor. Neden araç üretemiyoruz efendim? Yeterli sayıda çip yani yarı iletken temin edilememesi, üretimde gerekli tedarik parçalarının yurt dışından temininin zorlaşması, küresel ticareti sağlayan gemilerde boş konteyner bulunamaması, üretimde kullanılan ana maddelere ulaşmakta yaşanan zorluklar, Rusya-Ukrayna savaşının fiyatlar ve ham maddede yarattığı ek baskı. Özellikle bu küresel ticarette yaşanan krizlerde konteynerlara zam geliyor. Çünkü akaryakıt pahalı, artık bir geminin bir ülkeden başka bir ülkeye gitmesi neredeyse 3-4 kat artmış durumda. İçindeki mal da haliyle o marka zam yapmasa bile satıcıya neredeyse zararına gelmiş durumda. Bu sebeple de ne oluyor? Bu bizim cebimize yansıyor ve yine başı ağrıyan aslında biz oluyoruz. Baş ağrısı ile ilgili de çok ilginç bir notum olacak size. Pahalılıktan da bahsedelim mi biraz? Saat 9.22. Bir kere elinizde ne varsa büyük ölçüde sahip çıkın. Bu motosiklet olabilir, kask olabilir, birikmiş 3-5 kuruş paranız olabilir. Ama diyeceksin ki nerede o birikim? Herkeste borç birikim var vallahi.
İkincisi, yeni bir ürün alırken özellikle motosiklet dünyasından iyi araştırma yapın. Motosiklet konusunda özellikle ikinci ellerde malumunuz bayide 200 bin lira bir motosiklet. Ancak ilanlara girdiğinizde en az 3-4 yaşında olan aynı model motosikletin 50 bin 60 bin lira minimum farkla satıldığına şahit olduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Forza örneğin 2022'deyiz. Nisan ayındayız. 105 bin lira bayi fiyatı. Adam geçtiğimiz sene Forza almış, sıfır. Kamyona yüklemiş ve evine getirmiş. Binmemiş. 130 bin liraya satıyor 2021 Forza'yı. Çantasızı. Yani elinizde ne varsa şu an idare etmeye ya da şükretmeye çalışın. XADV'lerden haberiniz vardır mutlaka. 159.700'e hem Erhan'a hem de Can'ı almıştık. 8-10 ay önce. 159.700 değil mi? O civarda bir şeydi. 300 lira şu anda. Kafamdaki kask 5000 lira civarını almıştım. Bundan bir sene önce. Aynı model kask şu an 12.000 lira efendim. Şu yazlık çıtır eldiven konusuna girmiyorum bile. Yani bu öneriyi yapacağım diye evden çıkmıştım. Aklımda böyle bir öneri yapayım. Değerli izleyenlerime fikri vardı. Elinizdekinin lütfen kıymetini çok çok iyi bilin. Mutlu olmaya çalışın. Biz motosikletçilerin ruhunda vardır değil mi? Örneğin bir Forza'm varsa nc 750x ya da S ya da Afrika ya da x-adv, bir motosiklet büyütme bu işin tuzu biberidir. Sevdanın rengidir motosiklet işinin olmazsa olmazlarındandır.
Ama şu anda yani 3 ay önce alsaydım dediğiniz motosiklet maalesef 30-40 bin lira daha pahalı. Herhangi bir motosiklet, bu Yamaha için de geçerli, BMW için de geçerli, sadece Honda için değil. Karda da sürüş yaptığım için örneğin kışlık lastik kullanıyorum. Sezon başında, yani bu kış başında yaklaşık 5-6 ay önce kış lastiği taktırmaya gittim. İkinci sezon kullandığım kış lastiklerim geçen sene 110 liraya takılıp sökülüp balansı yapılmıştı. Bu sezon kış sezonu başında 200 liraya işçilik ücreti ödedim. 3-4 ay sonra kış bitti işte. Havalar artık 10-15 derece arasında değişkenlik gösteriyor. Artık yaz lastiklerime döneyim maksadıyla gittim yine değiştirmeye. 250 lira. Gelirlerimiz de bu oranda artmıyor maalesef. Garanti kapsamında 6 ayda bir girdiğimiz o yağ değiştirme bakımları da 150-200 bandındaydı. Vallahi 500 bandına kadar artmış durumda. Norveçli bilim insanlarının araştırması bu. Dünya nüfusunun %52'si baş ağrısı çekiyormuş. Dünyadaki insanların yarısından fazlasının baş ağrısı problemi yaşadığı ortaya çıkıyor. Independent'ın haberine göre bilim insanları küresel nüfusun %52'sinin her yıl baş ağrısı yaşadığını, %14'ünün ise migren hastası olduğunu söylemiş. Benim de yılda 2 ya da 3 kez böyle bir baş ağrısı krizi yaşadığımı söyleyebilirim. Genelde ne yapıyorum? Özellikle bu eklem yerleri var. Kulaklarda tam görünüyor mu bilmiyorum ama kulağınızın arkasını sıkabilirsiniz sinirlere temas etmek üzere ve avuç içi şu bölge özellikle, yani şurası, elinizin burasını sıktığınızda valla bana iyi geliyor. Bir de Buzla, buzdolabından çıkardığım buzla şakaklarıma ve yine o sinir noktalarına, özellikle enseme, şakaklarıma ve yine şu işaret parmağım ve baş parmağımın bulunduğu o etli kısma buzla tatbik ettikten sonra baş ağrımı tam olarak geçirmesem de ciddi bir oranda azaltabiliyorum. İnceleme sonucunda bildirilen baş ağrısı vakalarının %26'sının gerilim tipi baş ağrısı olduğu, %46'sının 4,6'sının ayda 15 veya daha fazla gün boyunca baş ağrısı çektiği de ortaya çıkmış. Baş ağrısının kadınlarda erkeklere göre daha yaygın olduğu bildirilen araştırmada migrenin erkeklerde %8,6, kadınlarda ise %17 oranında görüldüğü bildiriliyor. Ayda 15 gün veya daha fazla baş ağrısı çekme oranının ise erkeklerde %2,9 iken kadınlarda %6 olduğu ifade ediliyor efendim. Baş ağrısı geçirme yöntemini aktarmıştım size. Özellikle motosiklette açık kask kullanmamaya gayret gösterin. Ya da seyir anında hava ne kadar sıcak olursa olsun kaskın camını açık olmaması hem güvenlik bakımından hem de ne yapıyor rüzgar yıllarca alın bölgenize tesir ettiğini düşünün. 10 yılın sonunda camı açık olan, 10 yıl boyunca camı açık bir şekilde seyreden bir sürücüyle camı kapalı nizami sürüş yapan sürücü arasındaki sağlık problemi farkı da epeyce açık. Bu da sürüş notları olarak size aktaracağım bilgiler arasında yer alsın.
Bazen böyle parayla satın alınamayan değerlerdendir. Huzur, aşk, işte sevgi ya da yardımlaşmak. Vallahi buranın yaşattığı böyle huzur atmosferini anlatamıyorum her gelişimde. Rumeli Feneri'ndeyim. Motosiklete yeni başlayacak değerli izleyenlere özellikle altın değerinde bir bilgi aktaracağım size. Lütfen küçücük bir elektrikli scooter'da kullanıyor olsanız bu işin tamamen temkinli ve güvenli sürüşten geçtiğini, eğitim almanız gerektiğini ve tam donanımlı korumalı giyinmeniz gerektiğini lütfen hiçbir zaman unutmayın. Elektrikli scooter yaralanma oranları motosikletlerden daha yüksek. Araştırma Los Angeles'ta yapılıyor. 1 Ocak 2014 ve 14 Mayıs 2020 tarihleri arasında 180 klinik ve 2 hastanede yatan hastalar kayıtlar inceleniyor. Gün geçtikçe elektrikli scooterlar bizim ülkemizde de revaçta, özellikle yaşı biraz daha büyük insanların ya da böyle sayfiye yerlerde yaşayanların ya da ben benzine vesaireye para vermem, ufak bir beni şuradan şuraya götürecek motosiklet, elektrikli motosiklet de benim işime yarar diyenlerin dikkatle dinlemesi gerekiyor ve güvenlik kurallarını asla ya benim altımda küçücük bir motosiklet var diyerek göz ardı etmemesi gerekiyor. Los Angeles'ta gerçekleştiren yeni bir çalışmada kapsamında elektrikli scooter sürücülerinin yaralanma oranının motosiklet, bisiklet ve araba yaralanmalarına kıyasla daha yüksek olduğu gözlemleniyor. Yapılan yeni araştırmanın haricinde 2019 yılında da benzer bir çalışma yapılmıştı. Ancak orada 249 hasta incelenmişti. Size şimdi aktaracağım bu çalışmada 1354 hastadan elde edilen verilerle bu başlık atılmış. Elektrikli skuterlar motosikletlerden daha çok tehlikeli başlığı atılıyor. Tahmini yaralanma oranları paylaşıyor bilim insanları. Her 1 milyon sürüş için e-scooter'la yaklaşık 115 yaralanma, motosikletle 104 yaralanma ve bisikletle sadece 15 yaralanma yaşandığı düşünülüyor. Araştırmacılar özellikle motosikletle e-scooter yaralanmalarını kıyasladıklarında e-scooterların motosikletlere kıyasla daha düşük hızlara sahip olmasına rağmen e-scooter sürücülerinin daha az koruyucu kıyafet giymelerinin ve çoğunluğunun maalesef kask takmamasının yaralanma oranlarını arttırdığını belirtiyor. Araştırma ekibi e-scooter yaralanmalarının motosiklet yaralanmalarından daha az bir daha az şiddetli ve daha az ölümcül olabileceğini belirtmekle beraber e-scooter yaralanma oranlarına ilişkin sayıların hafife alındığını düşünüyor. Yani az önce söylediğim gibi benim altımda küçücük bir motosiklet var. Monta dizliğe, kaska ne gerek var kardeşim, eldiven aman taksam ne olur takmasam ne olur dediğinizde motosiklette bir sürücünün aldığı yaradan daha fazla yara alıyorsunuz. Özellikle bir markanın büyük şehirlerde e-scooter kiralama ağı hayli genişledi. Son günlerde her yerde değil mi? Görüyoruz o kiralanan minicik tatlı motosikletleri, elektrikli motosikletleri. Gayet de güzel görünümlü ve insanın işini de görüyor. Ama üstündeki değerli sürücülerin tabii ki bilimsel bir araştırma değil vereceğim rakam ama %80'i 90'ında ben inanın kask görmüyorum. Bir keresinde o firmanın bir yetkilisi elektrikli skutura bakım yaparken yanına yanaştım. Bunlar nasıl kiralanıyor? Uygulama indiriliyor. İşte ücret ne kadar vesaire gibi bilgi alırken kask yok mu dedim. Hemen bagajı açtı. Burada bir adet standart bir kask var. 3 aşağı 5 yukarı herkesin kafasında olabilecek medium'dan biraz daha büyük large. Bir de bone tarzı, yani önceki sürücünün kafasından size geçebilecek olan hijyenik sorunlar yaratabilecek olan durumları engellemek için boneler vardı. Bu ameliyathanelerde özellikle ekibin taktığı bonelerden. Ama inanın defalarca gördüm o elektrikli scooter kiralayan sürücüleri ama hiçbirinde neredeyse kask yoktu. Yani altımızdaki makine ne kadar küçük olursa olsun, motosiklet ne kadar küçük olursa olsun alacağınız yara değişmiyor. 50 kilometre motosiklet hızla giderken bir Forza'dan düşmek ya da bir o kiralanan elektrikli scooter'dan düşmek ya da bir GS 1250 Adventure'dan düşmek arasında öyle dağlar kadar fark yok. Yara aynı yara. Lütfen güvenlik kurallarını göz ardı etmeyelim.